Şimdi kısaltmaların yazımındayız gençler. Üç başlık altında göstereceğim ben size bunu. Şimdi kısaltmalar önce kurum, kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmalarına bakacağız. Burada kuralımız bu kısaltmalarda kesinlikle nokta gelmez ve kısaltmanın okunuşuna göre ek getireceksiniz. Mesela A B D nokta getirmiyorum. Ya da işte T B M M nokta getirmiyorum. T D K nokta getirmiyorum. Kutadgu Bilig'in kısaltmasına nokta getirmiyorum. Yine yön isminin kısaltmasına nokta getirmiyorum. Şimdi asıl önemli olan buna ek getirmek. Bak, kısaltmanın okunuşuna göre getireceksin ve K değil K diye okuyacaksın sondaki K'leri. Mesela T D K'nin, bak kısaltmanın okunuşuna göre getirdim. T H Y'nin, K Y K D gibi dikkat edelim. Yine aynı şekilde kurum kuruluş kısaltmalarında gelen eke sertleşme oluyorsa sertleşme yapacaksın. Mesela BOTAŞ ta ünsüz sertleşmesi oluyor. Bunu uygulamanız lazım. Evet dedik biz ülke isimlerinin kısaltmasında araya nokta gelmez ama istisna Türkiye Cumhuriyeti'dir. T C hem ortasında hem de sonunda nokta var. Yine Türkçenin kısaltmasında da nokta var gençler. İstisnaya dikkat edelim. iki. Ölçü birimlerinin kısaltmalarında gençler yine nokta kullanmıyorsunuz ama bu sefer ek getirirken uzun okunuşa göre ek getiriyorsunuz. Dikkat edin. Mesela ben santimetrenin kısaltmasına bakıyorum. Yazdım. Santimetreyi yine ek getirirken dikkat et, nokta yok. Kesme işaretiyle eki ayırıyorum. Mesela K G'den dersem yanlış olur. Uzun okunuşa göre getirmem lazım. Kilogramdan. Buna dikkat. Bir de gençler eğer kare, küp gibi küçük rakamlar varsa e, ölçü biriminin üstünde kesme işaretine gerek yok. Metrekarenin mesela. Üçüncü e, başlığımız ise bunun dışında kalanlar. Yani nedir onlar? Özel ad, unvan, işte rütbe, işte cins isim, dil adlarının kısaltmalarına bakalım. Bunlarda nokta kullanıyor, kullanılıyor gençler. Mesela Almanca, İngilizce, işte mahalle, mahallenin kısaltması, sokağın kısaltması, prof, doktor, avukat, albay gibi ya da cins isimlerin kısaltmasında sıfat, hazırlayan, çeviren, edebiyat gibi bunlarda nokta kullanıyorsunuz. Bunlara da ek getirmek istersen mesela Almanca'nın direkt olarak ekini getiriyorsun. Tekrardan kesme işareti kullanmana gerek yok. Çünkü şuradaki nokta zaten onu kesiyor. Bunu uzun yazarken kesme işaretiyle ayırmıyorduk, hatırlayın. Çünkü bu bir yapım eki. Ve geriye kalan sadece şunun eki var. Kısaltmaya da sadece ekini getirip ne yapıyorsun? Onu yazıyorsun. Tekrardan kesme işaretine gerek yok. Buna